Evet. Dördüncü kez tekrar başlattım. İkide bir annem geliyor, odaya giriyor. Telefonumu istiyor. Abim giriyor. Çık odadan diyor. Bak bu beş oldu ya. Neyse, merhabalar. Çok ilerliyorum. Merhabalar. İsterseniz beni hızlıca elli abone yapın ya beni. Ne yaptım lan ben? Ben hızlıca elli abone yapabilir misiniz? Belki canlı açar. Gel lan buraya. Alam. Alam. Oğlum şu Edgar o kadar toksik ki. Edgar'ın toksikliği. Hayır ya, hiper şarjıyla atacak. Böyle gezilmeyin. Lan arkasında durmasana, hiper şarjını kullanarak. Mandy'yi bulmalıyız aga. Mandy'yi direkten öldürmeliyiz. Mandy'yi öldürün. Mandy'yi öldürün. Hiper şarjı var ve ultisi de var. Allah. Allah'ım ya. Ulti, ha, ultini kullan. <laughs> Tamam tamam. Hadi, hadi lan bu alır mısın? Bu vur bakayım. Ultini atsana şuraya. Ben olsam şuraya ultimi atardım. Ultini at. Bak ultisini dolduracak. Ultisini doldurursa heh, tamam. Güzel güzel güzel. güzel. dokuz yüz elli bir. Eğer Eğer bu videoda max K D B yapamazsam da şuradaki ünvanı almaya çalışırım. Bakın benim hiçbir ünvanım yok ki. Hiç ünvanım yok benim. Yok yok sıfır. Var sıfır. Senin var mı bakayım? Senin vardır ya. Vardır ya bence. Sen dedim. Şimdi benim yirmi beş tane herhalde elması vardı herhalde. yirmi beş tane daha sushi açarsak elli olacak. elli elmasa da kostüm alabilirim. Bu videoyu, o videoyu da çekerim. Çiğ ayran ben sana hayran. Çiğ köfte ayran ben sana hayran. Gel bakalım. Babalık. Aa babalık. Ne yaptım lan ben? Lan ne yapıyorum ya ben? Ne yapıyorum? <sighs> Ne yaptım ben? Ne yaptım ya? Ben botum ya. Kendi ağzımla söylüyorum. Hadi. Onu alırsınız lan. üç versus iki alırsınız. Ee, ultisini doldurmasın. Bakın dikkat edin. Ultisi daha da büyük olur. Hele hiper şarjı da varsa yandık. Neden sıra diziliyorsunuz? Anne kek ver. Anne bana kek ver. Anne bana kek ver. İki tane kek ver. Üstüne atla alırsın. Üstüne atla. Kek ver. Ya lütfen kazanalım ya. Tamam, turu kazandık. Ha. Kek ver. Ale bana kek ver. Ale bana kek ver. Ya Byron bana bir şey yap. Kek ver. Aa! Anneanne bana Watcha! D S izliyorum. Evet. Demiş. Aa, siz de yazın. Ben bir tane daha Brainrot çıkarsam mı? Arabada Turkish Brainrot yapayım mı? Söyleyin ya, ben Brainrot'larla mı uğraşayım? Yoksa böyle klasik videolar, Brawl Stars, P U B G falan filan. Standoff iki, Night, Night bir, böyle Shadow Fight, böyle videolar var. Kek ver. Ale bana kek ver. Mini mini. O iki kişiyi de alırsan sana bin üç yüz elli beş bin dokuz yüz seksen beş bin dokuz yüz seksen beş dolar vereceğim. Bak ben deyince nasıl da hemen kaybetti. Kek ver. Ale bana kek ver. Kek ver. Bak. Oğlum dur. Hayır, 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 hayır. Ben neden hep öyle oluyorum? Şöyle dalayım mı lan? Ama yeniliriz diye korkuyorum bak. O da var. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Öldük. Kaybettik.
Kek ver. Anne bana kek ver. Bu videonun konusunu değiştirsem mi ya? Edgar alsana sen. Sen beni dövüyor ama Edgar al. Edgar. Ah, ah. Kek ver. Anne bana kek ver. Anne bana kek ver. Anne bana kek ver. Anne bana kek ver. Ya ultim ne? Kek ver. Vay, anne bana kek ver. Aldık. Kek ver. Anne bana kek ver. Dede bana kek ver. No, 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 no. Kek ver. Bu video eğer bundan sonraki bütün maçları arda arda kazanırsak bu video tek bir bölüm olabilir. Bu arada bir şey diyeceğim. Belki bu videoda bundan sonra sadece şahıslarda video görebilirsiniz. Brawl Stars videosu. Bundan sonra videolarda Minecraft videosu atmayı düşünüyorum. Brawl Stars'tan artık sadece şahıs. Ya kek ver.
Of of of. Tek ultin Tek ultini atsana. Atmış lan. Kek ver. Vo anne bana. Ölüyorum. Ölüyorum. Hayır, hiper şarjı var. Allah'ım, Allah'ım koru beni. Koru beni. Kek ver. Anne bana kek ver. Ses bence. Aa, adını değiştirmiş lan. Daha yeni fark ettim. Adı D sekiz Y T'ydi. Kek ver. Aldık bu maçı. Rahatız. Rahatız, aldık. Aldık. Tiki tik ulti at. At ya da gerek yok. Aldık. Kek ver. Tekrar. Ya. Tarih hazır. Bu arada size kulübümüzü göstereyim. Gerçek bir kulübümüz böyle. Katılmak isterseniz bir kişiyi atarım. Sorun değil. Sonuçta takipçiler önemlidir. Evet, gördüğünüz gibi like atsınlar, abone olsunlar diyor. Doğru bir şey diyor ya. Ve gitti. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Maalesef bu son Brawl Stars videom. Ve bizim tarzımızda. Bye. Bye.